Arkadaşlar Miraç'la beraber, evet.
Bugün Mustafa ile oyun oynuyoruz ve hoppa.
Çok garip. En fazla
Arkadaşlar bugün dağdan atlayıp kemiklerimizi kırma oyundayız.
kemik kırıp kazanana
Bir gün yine arkadaşımı trolleyebilirim yani. Sorun yok.
trolleme. Senin kaç liran var?
Şu anda kanka bilmiyorum ya. Benim 4000 liram var.
4317.
Oo, sen benden daha zengin olmuşsun ya. Arkadaşlar şimdi
Uy. Uy. Uy.
arkadaşlar havaya çıkıyorum.
Oo, çok kemiğim kırılıyor.
Arkadaşlar şimdi havaya çıktım ben.
Vay. Oğlum ben hala kemiklerim kırılıyor. <gasps> 9000 liram var.
Kanka yalnız benim
9000 liram var. Oğlum, ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum, o ses de ne? Kanka yine hile kullandıysan seninle konuşmam.
kanka yok ya, 118.000 TL kazandım alt taraf.
Kanka sen yine hile kullandın değil mi?
Ya tamam bu kez hile yok, söz.
Daha ne istiyorsun? Tüm paraları topladın.
Kanka yani şaka ya.
Şakanın <laughs> aman. Ben ikinci kata geçebiliyor muyum?
Arkadaşlar gördünüz mü ne güzel oynadım.
24.000 liram var.
Dur ben. Baksana oğlum.
Geçebiliyor muyum?
Oğlum ben kötü mod içten bakma ha. Wey. Oo taş taş taş.
Ben video çekerken çok konuşmuyorum nedense ya.
Arkadaşlar.
Oh.
Oğlum konuş işte. Aa, kemiklerim kırıldı.
Oh, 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 oh.
Aa, hayır hayır hayır, beynim patladı. Aa, 86 tane kemiğim kırıldı. 88, 93. Aa, 98 tane kemiğim kırıldı.
Oh. Oh, yes. Go.
Ama daha durayım ya.
Diğer aşama ne kadar? O 25.000 lira. Haritayı satın aldım.
Oo, 24.000 TL kazandım arkadaşlar.
Yeni yere geçtim. İkinci kattayım.
İkinci kat iyi kanka.
Allah! <gasps> Ne oluyor? Bayıldım. Aha, aha, aha. Oh. Ne oluyor? Oh. Lan havada bana bir şey vurdu.
Tamam, 71.000 TL kazandım. Oo, sen de iyi oynuyorsun ha.
Ben duvara çarptım havada. <laughs> Videoyu izleyince görürsün. <laughs> Bu ses çok rahatsız edici.
Arkadaşlar.
Hayır hayır hayır.
Harita nereden alınıyor?
Ya öldükten sonra gelirsin. <laughs> Balerina, balerina cappuccino.
Aa, taş mı? Aa. Aa.
Seni görüyorum, bak oradasın.
Aa.
İyi.
Aa, kafam acıyor. Oğlum o ben değilim.
Hı. Aa, sen buradasın.
Aa, kafam.
Yok, bu da sen değilmiş.
Sen buradasın. Kumda yüzüyorsun şu anda.
He, oradasın. <laughs> Oradasın.
Aa, direkt dura bas oğlum bir saat.
Burada bir
Aa, 159 bin TL'm oldu arkadaşlar.
bak dünya.
Şimdi ben 5.
Ballerina ballerina.
aşamaya geçtim, evet.
Cappuccino cappuccino.
Diğeri kaç TL'miş?
Üçüncü aşama ne kadar?
Ben 5.deyim.
Ama sen hile yapıyorsun. Bu nedir ya?
Kanka ne hilesi ya?
Aynen aynen. Aha. Ne oluyor oğlum?
Aa, her yerim siyah oldu kanka ya. 206 tane kemiğim kırıldı. Kanka bir baksana.
Seni görüyorum, sen oradasın. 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 <laughs> Hadi atladım. Oo. Oo. İlk defa ekranım garip oldu. Hadi, hadi.
Beynine yemişsin ekranı galiba.
Bacağım koptu. 50 bin liram var. Ben üçüncü yere geçiyorum.
Aa, beynim. Uf.
Ben seni hep izliyorum ya.
Kaç lira kazanmış olabilirim ki yani en fazla? <laughs> Oğlum 800 bin ne lan?
Aa.
Bakalım, yok ya burası sarmaz.
Sen orada yerde uyuyorsun. Bu arada kafa yedim.
Burası sarmaz. 600 bin TL'lik burası iyi.
Kafa yedim. Kafa yedim ha.
Nasıl yani?
Kafa yedim, 14 bin liram var.
14 bin değil lan.
Allah. Ay, ben bayılacağım galiba.
Kanka yine ekranım gitti benim.
Vesselam. Oo, benim ekran gitti de senin ekranı düşünemiyorum. Yandan bakıyorum da sana. <laughs> Bu arada arkadaşımın görüntüsünü veremiyorum. Çünkü o YouTube'a da yeni yeni başladık. Onu yapamıyoruz maalesef.
Ben yapabiliyorum.
Ben bilmiyorum. <laughs> Şöyle bir dağdan şöyle bir yuvarlanayım böyle. Bak. Ayak 309 ayak.
Kanka benim ekranım renkli oldu, bir baksana.
Oha oğlum, mavi yeşil ne oluyor? Sen kim bilir ne kadar kazanıyorsun ya.
Kanka ben yani çok çok pis oynuyorum ben.
İlk başta hile yaptığın için olabilir mi?
Aa, 800.000 TL kazandım. 1 milyon TL'm var kanka.
Oo, oo, oo.
Kanka ben yükseltiyorum her şeyimi.
Ha, nereden yükseltiliyor?
Ben de bilmiyorum.
E nasıl yükseltiyorum o zaman?
Param bitti.
Bakalım diğer harita ne kadarmış? Bakalım diğer haritacık ne kadar? 80 bin mi? Alışveriş. Ne? Dalgalar. Yer değiştirme seviye.
Oha bu ne? O jetpack falan, yer çekim balonu var Mustafa. Hani bir tane balonun içine biniyorsun ya, 50 milyon TL. Brr brr patapim tralalelo tralala. Aa.
Şey ben bunları nasıl arttıracağım?
Ha ben bilmiyorum.
Ya nasıl bilmiyorum? Nasıl bilmiyorum? Nasıl?
Şu anda kemik kırıyorum.
Sen nasıl bilmiyorum ya? Nasıl ben atlıyorum ya? Balerina cappuccino. Cappuccino. Gitti. Kafadan yedi.
Ligmatize oldu. Kim, ben mi? Mustafa her şey yine renkli görüyorum.
Şuradaki en sert, en uçtaki kayaya çarpı. Oğlum bu toprak da hiç hasar vermiyor ki ya. Bir tane kayaya en yakından çarptım, o bile daha fazla hasar veriyor.
Oğlum toprak kaya hani daha sert ya.
Ay. Oğlum senin canın ne kadar acımıştı. Roblox'taki hayatında yerinde olmak istemez misin? Değil mi?
Oğlum 16 bin tane kemiğim kırıldı. Kanka 900 bin TL kazandım.
Oğlum bu ne, sen kıpkırmızı gözüküyor senin kemiklerin. Balerina cappuccino.
Bazıları mor.
No, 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 no. Oh. Hayır suya girme. Kuma öyle bir çarptı ki. Durduralım bir. Haritayı değiştiriyorum. Dördüncü haritaya geçtim.
Hayırlı olsun. Para sıkıntısı yine çekiyorum ben. Brr brr patapim tralalino tran. Kanka başka oyuna girelim mi?
Ne için? 9 dakika olmuş video.
Bence videoyu burada bitirelim kanka. Sen kaçıncı haritadasın?
Yok ya ben bitirmeyeceğim. Ben dördüncü haritaya geçtim. Ve paramı bitirdiğim için geçemedim.
Kanka beklesene beni. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik.
Evet arkadaşlar videonun sonuna geliyoruz.
Herkese görüşürüz arkadaşlar ve bay bay.
Bye bye bye. Bitti.